Bir Yahudinin, Yahudi çocuğunun hasta olduğunu, Yahudi bir gencin hasta olduğunu duyar. Bir hastalık varmış, bir veba varmış ve bunu duyduğunda Peygamber Efendimiz koşarak o Yahudinin evine koşarmış, gitmiş. Sahabe de onu takip ediyor. Ve diyor Peygamber Efendimiz Aleyhisselam o Yahudinin evine gitti, oturdu gencin, hasta olan gencin yanı başına ve kendisi için dua istiğfarda bulundu. Ve dedi ki ona, ey genç, gel yeri ve göğü yaratan Allah'a iman et. İman et de kurtul, iman et de cehennemden kurtul, iman et de ateşten kurtul, iman et de Allah'ın azabından kurtul diye ısrarla Peygamber Efendimiz yana yana bunu telkin etti gence. Genç kafasını kaldırıp babasına baktı. Ne diyeyim ya dedim, ne diyeyim gibisinden. Babası Ebul Kasım'ın sözlerine uy. Ebul Kasım'ı dinle ve eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammed Resulullah deyip iman etti. Peygamber dışarı çıktı, ellerini açtı. Ya Rabbi sana sonsuz hamdü senalar olsun. Bizim vesilemizle gencin birisi kurtuldu. Gencin birisi kurtuldu, iman etti, hidayete erdi, ateşten kurtuldu diye Peygamber Efendimizin sevincini sahabe tarif ediyor yani. Mükemmel bir sevinç. Aradan zaman geçiyor. Epey bir zaman geçiyor. Yine bir haber geldi. Demek ki bir veba hastalığı gibi bir şeymiş. Yine bir genç, Yahudi mahallesinde bir genç. Düşünün, bir Yahudi mahallesinde bir genç hasta, Peygamber hemen ayağa kalkıyor ve koşar adımlarla o eve doğru gidiyor. Tam evin kapısına geldi Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. O evden cenazenin çıktığını, o çocuğun, o gencin cenazesinin çıktığını görünce Peygamber gözyaşlarını döktü. Ağladı. Ellerini açtı. Ya Rabbi, Ya Rabbi yetişemedik. Ya Rabbi yetişemedik. Bir genç elimizden kayıp gitti diye Peygamber Efendimizin feryadını duydu sahabe. Peygamber Efendimizin üzüntüsünü duydu sahabe. Peygamber Efendimizin gençliğe bakışı buydu. Bir genç elimizden kayıp gitti. Evet, bugün gençlerimiz gerçekten yani gençliğimiz kayıp gidiyor. Yine Hazreti Peygamber Efendimiz Aleyhisselam bir hadisinde kıyamet gününde Allah'ın arşının gölgesinden başka gölge bulunmayan o günde Allah 7 sınıf genci gölgelendireceğini bildiriyor, beyan ediyor. Ve diyor ki bir sınıfta Rabbine kulluk ederek, ibadet ve itaat ederek tertemiz bir hayat sürdüren genç. Düşünün, Allah'ın gölgesinden, arşının gölgesinden başka gölge bulmayan o kıyamette herkesin feryat ettiği, vaveyla ettiği, güneşin yaklaştığı, insanların kendi terine boğulduğu mahşer meydanında babanın çocuğuna, annenin kızına, kardeşin kardeşine, kardeşinden kaçtığı o gün Allah bunları gölgelendirecek. Gençliğini ibadet ve itaatle tertemiz, tertemiz bir hayatla geçiren genç. Ve sonra güzel makam mevki sahibi bir bayanın kendisine kötü bir teklifte bulunması ve bunun neticesinde de bunu Allah'tan korkuyorum diye bunu reddetmesi, reddeden genç yine Allah'ın gölgesinden başka gölge bulunan o günde Allah'ın gölgelendireceği gençlerden biridir. Sayın Hocam, <clears throat> Peygamber gençlere önem vermiştir. İslam dini gençlere bakışı budur. Bu gençlerin, bu nimetin, bu potansiyelin doğru bir şekilde kullanılması, kullanıldığı zaman da mükemmel bir ivme, mükemmel bir potansiyel, mükemmel bir enerjiye dönüşeceğini söylüyor İslam dinine göre. Ama bu enerjiyi, bu potansiyelini, bu nimeti eğer ki heva ve hevesini esir olarak kullanırsa, şeytanın emirlerini dinleyerek zayi ederse bu gençliğini, bu sefer de bir hezimetle sonuçlanacak bu gençlik.
Kesinlikle.
Bir hezimetle neticesinde de Allah'ın azabıyla karşılaşacak. Yani gençliğimizi ganimet bilip değerlendirmemiz lazım. Ki bilelim ki burada Kur'an-ı Kerim'in bize, çağımızın gençlerine, günümüzün gençlerine örnek model olarak gösterdiği, sunduğu güzel modeller var Sayın Hocam. Mesela özellikle Ahzab suresinde Rabbimiz Hazreti Peygamber Efendimizin hayatını 20. ayetinde sizin için güzel örnekler vardır Hazreti Peygamber'in hayatında. Hazreti Peygamber'in gençliğinde, Hazreti Peygamber'in çocukluğunda sizin için güzel örnekler vardır. Bir peygamber düşünün, daha doğar doğmaz yetim, öksüz olarak dünyaya gelir ve bugünün gençleri yetimlerine, öksüzlerine, gariplerine, kimsesizlerine, çaresizlerine Peygamber Efendimiz bu hayat hikayesiyle ve bunun Peygamber Efendimiz bunlarla yaptığı mücadeleyle mükemmel bir teselli sunar, mükemmel bir örnek sunar. Ama Peygamber düşünün, Peygamber Efendimiz yetimdi, öksüzdü, kimsesizdi, fakirdi ama ne yaptı? Mükemmel bir duruşu, sabrı, metaneti sayesinde hepsinin üstesinden geldi. Ki bugünün gençlerimize, bu şekilde olan gençlerimize mükemmel bir teselli kaynağıdır. Bunalıma girmedi, psikolojisi bozulmadı, isyan etmedi. O çağın günahlarına dalmadı, putlara tapmadı, içki içmedi, zina etmedi. Bu kadar olumsuzluğa rağmen bugün hafiften eğer bir kalemi eksik olan bir öğrencimiz hemen feryat ediyor. Pantolonu modası geçmiş bir gencimiz hemen feryat ediyor, isyanlara gidiyor. Ya da telefonun modeli düşükse isyan ediyor, feryat ediyor. Hazreti Peygamber'in bu gençlik hayatı bizim için mükemmel bir teselli kaynağıdır. Yine bugün daha küçük yaşlarda ekmek derdine düşen, ekmeğini kazanma zorunda kalan gençlere yine bir moral kaynağıdır Peygamber Efendimiz. Daha küçük yaşlarında evinde kaldı amcasının maddi durumu iyi olmayan amcasına Mekke'nin ileri gelenlerin çobanlığını yaparak Yaparak Peygamber Efendimizin bu hali, o çobanlık yapması küçük yaşta ekmeğinin peşinde olanlar için mükemmel bir modeldir, mükemmel bir örnektir. Yine Peygamber Efendimiz helal kazanç için helal kazanç uğrunda yaptığı ticaret, yaptığı çalışmalar yine bugün bizim için güzel bir modeldir.